Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Dizinin çekimleri hızla devam ediyor. Ferit'in e, flashback sahneleri Halis Ağa ile olacak ve bugün birçok sahne çekildi. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun.